Ben Beyza Huri Aydın, iki bin yirmi dört MasterChef yarışmacısıyım. Restoran açmaya iten motivasyonum aslında yaptığım işleri insanlara göstermek, yaptığım tatlıları paylaşmak. Burası benim ilk işletmem ve ilk işletmeme rağmen çok güzel seçimler yaptığımı düşünüyorum. Çok güzel insanlarla ve güzel işletmelere çalıştım ve yol aldım. Restoranımda Miasankas ürünlerini tercih etmemin sebebi aslında şöyle anlatayım. Ben bir mekana gittiğimde önce içinin atmosferine bakarım. Müşteri çok kendini rahat hissetmesi lazım. Kendi evinde gibi. O yüzden konfor benim için çok önemliydi. Sade ve şık bir ortam istiyorum. Doğayı hatırlatacak, sade dokular. Öyle tasarlamak istedim ve gerçekten istediğime ulaştım. Hayallerimi